Sana diyorum Melis, ne oluyor?
Ne oluyor anne ya?
Ege'nin seni eve bıraktığını gördüm.
Evet yani bırakamaz mı?
Bırakamaz Melis, bırakamaz. Ya dün babanla burada kavga ettiler. Baban onu görse ne olur hiç düşündün mü sen?
Anneciğim siz boşanmıyor musunuz? Yani neyin hesabını veriyorsun?
Melis? Kızım. Kızım senin bu üstünün başının hali ne böyle? Melis sen kavga mı ettin?
Yok yok bir şey yok anne.
Anneciğim. Melis bana bak. Bak başına bir şey geldiyse bana söyleyebilirsin.
Yok.
Söyle hadi anneciğim anlat.
Anneciğim tamam ya. Ya yok bir şey. Ben düştüm, takıldım. Ege'de sağ olsun aradım. Geldi aldı beni getirdi. Hepsi bu.
Ya ayağın?
Ha o şey. Ben biraz rol yapmış olabilirim.
Rol mü? Yani Ege sana acısın, ilgi göstersin diye öyle mi Melis?
Yani anneciğim erkekler bu tarz böyle numaralara karşı daha ilgili olabiliyor.
Daha ilgili oluyorlarmış. Kızım sen bunları kimden öğreniyorsun bilmiyorum ama sakın bir daha yapma Melis.
Anne ya, hayatın kuralı bu.
Hayatın kuralı bu filan değil Melis. Kızım biz seni böyle mi yetiştirdik? Bana bak saçma sapan konuşup beni delirtme.
Ay kusura bakma anne ama ben yani Ege'ye olan aşkımı kalbime gömüp de vazgeçemem ondan.
Ne dedin Melis sen? Melis? Ben doğru mu duydum kızım?
Ne duydun babacığım? Biz bayağı bir şeyden konuştuk da yani hangisinden söz ediyorsun?
Her şeyi duydum Melis. Ege'yi, ona olan aşkını, her şeyi duydum.
Bülent, Bülent gel. Ben şimdi sana her şeyi anlatacağım. Gel.
Çek elini Feraye. Bana Melis anlatacak. Konuşsana Melis. Ha? Doğru mu bunlar? Sen Ege'ye mi aşıksın kızım? Söyle bana.
Bülent gel hadi gel, ben sana her şeyi anlatacağım, gel.
Hayır Feraye. Bana Melis anlatacak. Melis, bak dün Ege'ye toz kondurmadın. Bana karşı geldin.
Ama dün sen haksızdın Bülent.
Hayır. Sadece Melis korudu onu. Doğru mu kızım bu? Doğru değil baba de. Ege ile aramda hiçbir şey yok de. Ege benim sadece çocukluk arkadaşım de bana.
Yeter ya! Yeter! Doğru duydum baba. Ben Ege'ye aşığım.
Söyle bakayım sen bana ne zamandan beri var bu saçmalık?
Saçmalık mı?
Kızım soruma yanıt ver.
Çocukluğumdan beri, tamam mı?
Bir dakika ya, bir dakika. Ya böyle bir şey nasıl olur? Yoksa sen Zeynep'le Ege'nin arasına bu yüzden mi girdin ha?
Ben de tam konu Zeynep'e ne zaman gelecek diye düşünüyordum biliyor musun? Ben burada sana duygularımdan bahsediyorum baba. Sen hala Zeynep diyorsun, farkında mısın?
Cevap ver bana Melis. Sen Ege'ye aşık olduğun için mi onları birbirinden uzaklaştırdın ha?
Bu tartışma gerçekten saçma sapan bir yere gidiyor. Ne olur kapatın şu konuyu hadi.
Ya evet desem ne olacak? Ne değişecek mesela? Evet, Zeynep'le Ege'yi ben ayırmaya çalıştım desem ne olacak? Ne yapacaksın? Yüzük mü takacaksın onlara?
Hayır. Suçlu kim onu bulacağım.
Suçlu kim biliyor musun baba? Suçlu sensin. Sen o Zeynep yılanını bu eve getirdiğin günden beri suçlusun.
Melis, yeter be!
Ha, Bülent ne yapıyorsun?
Yeter!
Sakin ol.
Bu iki etti baba.
Üçüncüsünde o tokat yanağına inecek senin. Hadi, hadi odana. Çık odana!
Ya senin derdin ne ya?
Melis.
Ya ne anne ne? Zeynep'i odaya kapatıyor. Beni odaya kapatmaya çalışıyor. Ya sen ne yapıyorsun baba? Sen bizim neyi duymamızı istemiyorsun?
Sizin ne istediğinizi bilmiyorum ama ben senin saçmalamamanı istiyorum. Bundan böyle Ege yok, aşk yok. Önce üniversiteyi kazanacaksın, okulunu bitireceksin, tamam mı? Şimdi doğru odana, çabuk! Melis, ya kızım niye duruyorsun, niye bakıyorsun? Ya hadi çıksana odana, hadi, hadi, hadi.
Ne yapıyorsun sen ya? Bıraksana kızım.
Sen karışma Feraye.
Ne demek karışma? Annesiyim ben.
Annesiysen kızının yediği haltları da engelleseydin o zaman.
Neyi engellemek Bülent? Ne hissettiğini söylüyor, sen de ona kızıyorsun.
Bir dakika, bir dakika. Yoksa sen de mi biliyordun ha bunu?
Yani... Evet ben de biliyordum. Anlattı bana.
Vay be. Sen de buna izin verdin öyle mi?
Ya Bülent ne izni Allah aşkına? Kaç yaşına geldi? Kimi sevip sevmeyeceğine biz mi karar vereceğiz?
Evet. Biz karar vereceğiz Feraye, biz.
Baba, bir şey soracağım ya. Zeynep eğer olmasaydı benim Ege'ye aşık olmama kızar mıydın? Ya da yani diyorum ki Zeynep olmasaydı Ege ile benim evlenmeme itiraz eder miydin?
Ya ne evlenmesi ya? Ne evlenmesi? Hem senin yaşın başın kaç ya? Önce okuyacaksın, okuluna gideceksin. Hadi şimdi odana. Çabuk, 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 çabuk hadi.
Ben hiçbir yere gitmiyorum.
Melis tamam, tamam çık odana. Çık hadi.
Hey Allah'ım ya Rabbim ya. Hey Allah'ım ya Rabbim ya. Feraye bak ben gerçekten delireceğim bu evde yakında. Şuna bak ya. Aşıkmış.
İşte Bülent. Bak.
Çıkmayacaksın odandan.
Bak görüyorsun değil mi? Zeynep'in bu evden gitmesi gerektiğini görüyorsun değil mi? Çünkü iki kardeş de aynı kişiye aşık. İşte herkesi paramparça edecek şey bu. Şimdi anlıyor musun?
Of. Of. Of Feraye of. Ya bu saçmalığı neden benden sakladın ya? Melis Ege'ye aşığım diyor. Neden bunu bana söylemedin Feraye?
Bülent bence kızının hislerine saygı duy lütfen. Melis de senin kızın, hatırlatırım.
Ya Feraye ne hissinden bahsediyorsun Allah aşkına ya? Zeynep Melis'in istediği okulu kazanınca, hoşlandığı çocuğu da elinden alınca resmen kıskandı işte bizimkisi.
Ay yapma Bülent ya, yapma Allah aşkına, ne kıskanması.
Feraye, bak Melis çocukluk arkadaşına olan sevgiyi aşkla karıştırdı. Ya ayrıca ne aşkı ya? Daha dünkü çocuk bu.
Bülent ne çocuğu? Melis 20 yaşına girecek. Ya kızın sana aşığım diyor, sen de ona hislerinde yanılıyorsun diyorsun.
Evet, yanılıyor. Neyse, kapat bu konuyu, bitti. Artık konuşmak istemiyorum. Lütfen bir daha sen de benden bir şey gizleme.
Bunu sen mi söylüyorsun bana? Aylarca kızını benden saklayan değil misin bu evde?
Ya aynı şey mi bu? Ama ben şimdi daha iyi anlıyorum. Melis'in neden Zeynep'e karşı bu kadar öfkeli olduğunu. Demek ki her şeyin altında o Ege zibidisi varmış. Resmen kızlarımı birbirine düşürmüş ya.
Bu mu yani Bülent? Hepsi bu mu sence? Ha, gerçekten bravo sana.
Ateş olmayan yerden duman çıkmaz Feraye. Ama hepsi o Ege'nin yüzünden.
Ne yapacaksın Bülent? Karşısına dikilip kızlarından uzak dur mu diyeceksin?
Evet. Kızlarımdan ve bu evden uzak durursa zaten mesele kalmaz ortada.
Peki kızlarının ne düşüneceğini hiç düşündün mü? Zeynep mesela. Bu yaptığına anlam veremeyecek Bülent. Çünkü seni babasının arkadaşı biliyor. Onun hayatına bu kadar karışmanı anlamayacak. Neden? Çünkü babası olduğunu söyleyemeyeceksin ona.
Feraye.
Melis ne hissedecek hiç düşündün mü? Melis acı çekecek, utanacak, içine kapanacak.
Ama böyle bir şey duyulduğu anda bütün ailemiz utanacak Feraye.
Bülent, Bülent sen ortada aile mi bıraktın? Tamam. Peki tamam. Git Ege ile konuş. Ama sonunda neler olacağını düşün olur mu? Melis'in sana karşı neler hissedeceğini düşün olur mu? Bak ailemizi paramparça ettin işte. İşte senin bu Zeynep takıntın bizi bu duruma getirdi, görüyorsun değil mi?